Karabağ, çoğu ülkenin ve insanın göz diktiği bir topraktır. Toprağın Azerbaycan'ın olduğu kanıtlanmasına rağmen halen itiraz çoğu devlet var. Bu toprak, evleri yerle bir etmiş, insan canları almış bir topraktır. Bu toprağa göz diken ülkeler yüzünden her ay yüzlerce insan canından geçiyor. Bu toprak için onlarca savaş yapılmış, yüzlerce anlaşma imzalanmıştır. Bu toprağa göz diken ülkelerden biri Ermenistan. Ermenistan Karabağ'a girerek Hocalı ve başka katliamlar yapmakla kalmamış, hala Azerbaycan'a saldırmaya devam ediyordur. Bugün sizinle beraber bu toprak için yapılmış son savaş olan ikinci Karabağ Savaşı'nı inceleyeceğiz. İlk önce Ermenistan, Azerbaycan'ın Tovuz bölgesini de göz dikmiş ve Tovuz'u bombalamıştır. Buna Azerbaycan çok fazla sinirlenmiştir ve Ermenistan'ı bombalamıştır. Daha sonra Azerbaycan kendi ordusunu Karabağ'a göndererek Ermenistan'a ateş açmıştır. Ermenistan Cumhurbaşkanı Nikol Paşinyan artık yenileceklerinin kesin olduğunu söyleyerek Ermeni ordusuna geri çekilme emri vermiştir. Ve nihayet artık Şuşa'ya girilmiştir ve Karabağ'ın tamamı alınmıştır, ancak Laçin koridoru artık Rusya'nındır. Videomuz bu kadardı arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz, kendinize iyi bakın.